Town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before.
Güzel salla. Merhaba.
As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.
<laughs>
Oh, a Merry Christmas Day.
Uzun pati.
Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face.
Bırık, bırık, bırık. Hop.
And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before.
Merhaba arkadaşlar. Kalkın Mahvolduk bölüm bir bölümüne daha hoş geldiniz. Füssen'deyiz. Evet. Şimdi e, geyik meselesine gidiyoruz. Sabah ben Alper'i uyarmış olmama rağmen <laughs> yine bir yürümeme vakasıyla <laughs> karşı karşıyayız. Bu konudaki düşüncelerin neler?
Mikrofon olmadan konuşma.
Mikrofon almadım yanıma.
Mikrofon olmadan konuşmak istemiyorum.
Tamam, o zaman duygularını söyleme. Yürüyoruz şimdi. kırk dakika gösteriyor ama bence yirmi dakikada falan orada oluruz.
elli dakika.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Hava çok güzel. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Önümüzden yürüyen kardan adam, siyah kardan adam Destina. <laughs> Kalkın Mahvol'da bir el sallamak ister misin konuşmadan? Aa, güzel şapka. Yürüyoruz.
Glühwein içeriz.
Kapalı değil mi?
Hayır, değildir.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hava eksi üç derece. Şu an donuyoruz galiba diyormuşum. Çok kalın giyindik.
Bu kadar soğuk değil bence yahu.
Bence soğuk.
Kahvaltımız güzeldi. Enerjimiz tam. Glühwein'ımız hazır.
Glühwein'ı lütfen.
Glühwein.
Bu önemli bir detay. Şöyle gördüğünüz üzere birazcık sıkıldı. kırk dakika yürüyeceği için bir şok geçirdi. Ama onun dışında iyi. Yaşıyor yani hala da.
Şeker pancarı genelde.
Evet arkadaşlar, Füssen sokaklarında yürüyoruz. Tatlış memleketim. Glühwein'a geldik. Glühwein içip eve geçip yemek yapacağız. Bakalım günün devamında neler olacak. Deyin kameralara.
Merhaba.
Çok mu soğuktu bugün?
Yo, sıcak.
<laughs> Sıcak mı?
Sıcak şarabımız Glühwein'ımızla beraber Füssen sokaklarında cirit atıyoruz.
Ee? Cirit mi atıyorsun sen bir Türk olarak? Sen ne, ne hissediyorsun? Çok mu soğuktu?
Yo.
<laughs>
Yeah.
Sağlıklı muşt.
Sağlıklı mı?
Evet, beyazından aldık.
Nereden o?
En güzeli bu. Kırmızı olandan çok kötü. Ama beyaz olanlar bu bölgeye ait olduğu için gayet güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Şokolademiz de var. Weisswurst.
Wow, Weisswurst.
Isıracak mı?
Sen ısır aşkım.
Gel gel ısır. Destina, ısıracaksın mı?
Evet, geri dönüyoruz evimize, miyavımıza. Miyavını özledin mi? Bizi deli zannediyorlar. Bence. Miyav'ı özledin mi?
Ha?
Miyav.
Evet, çok özledim.
O zaman biraz şehrin tadını çıkarın arkadaşlar.
Liebe Gäste, um fünfundzwanzig und achtundzwanzig wird Füssen geschlossen.
Geschlossen.
Geschlossen.